Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, Dedektif Raptor. Arkadaşlar, size bir dedektiflik hikayesi anlatayım ister misiniz?
Aa, bayılırım dedektiflik hikayelerine. Anlat lütfen Raptor.
Evet evet, anlat anlat. Heyecanlı oluyor.
Tamam o zaman dinleyin. Yıllar yıllar önce bir dondurmacının dondurmalarının tamamı birden ortadan kaybolmuş.
Aa, ne diyorsun ya? Çok kötü olmuş Raptor. Peki nereye gitmiş dondurmalar? Haberimiz var mı kimin aldığından? Kim almış, nereye almış, nasıl götürmüş?
Bir dakika Pisis, anlatıyorum.
Ya tamam.
Evet. Sonra bir dedektif olayı araştırmak için dondurma dükkanına gitmiş.
Ne olmuş sonra? Nereye gitmiş dondurmalar? Haberimiz var mı? Nereye gitmiş? Kim almış? Söylesene Raptor.
Pisis, biraz sabırlı olur musun lütfen?
Evet Pisis, biraz sabırlı olur musun lütfen? Anlat lütfen Raptor. Ne olmuş dondurmalara?
Anlatıyorum. Dedektif dondurmaların bulunduğu buzluğu kontrole gitmiş ve ortamda bir gariplik varmış.
Aa, ne olmuş? Kim almış dondurmaları? Nereye gitmiş dondurmalar? Haberimiz Raptor söylesene. Çatlatma kediyi.
Söylemiyorum.
Aa, ama niye? En heyecanlı yeriydi.
Ama dinlemiyorsun ki. Biraz sabretsen hikayenin sonunda ne olduğunu öğreneceksin zaten.
Tamam tamam anladım. Peki ne kadar sabretmem gerekiyor?
Aha! Kapı çaldı, kapı çaldı. <laughs> Bu görev zamanı demek, öyle değil mi Pisis?
Evet.
Yani Pisis, dondurmalara ne olduğunu öğrenmek istiyorsan eğer...
Evet.
Biz bu olayı çözene kadar sabretmek zorundasın.
Of, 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 of. Çok uzun bir süre Raptor. Ben o kadar süre nasıl sabredeceğim? Nasıl bekleyeceğim? Tamam tamam. Sabretmem lazım demek ki.
Girebilirsiniz.
Dedektif Raptor, Dedektif Raptor, tırtıl yok.
Hoş geldiniz sayın.
Korkuluk.
Ben sorununuz nedir diye soracaktım ama siz zaten söylediniz. <laughs>
<laughs> Biraz aceleci bir korkuluk sanırım.
Telaşlı telaşlı, çok telaşlı.
Evet evet, çok önemli, çok acil. Yaşadığım tarlada bir tırtıl vardı ama artık yok.
Aa, kayıp bir tırtıl.
Evet evet, çok severdim tırtılı, çok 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 çok. O benim en iyi dostumdu. Lütfen onu bulalım Dedektif Raptor. Hemen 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 hemen.
Tır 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 tırtılım, neredesin, yalnız kaldım. Eksik artık bir yanım, hemen onu bulalım. Kıvrım kıvrım kıvrılırdı tır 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 tırtılım. En iyi arkadaşımdı tır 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 tırtılım. Köfte patates gibi her zaman yan yanaydık. Yine şakalaşalım, hayallere koşalım. Kıvrım kıvrım kıvrılırdı tır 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 tırtılım. En iyi arkadaşımdı tır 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 tırtılım. Kıvrım kıvrım kıvrılırdı tır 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 tırtılım. En iyi arkadaşımdı tır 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 tırtılım.
Biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Farklı bakar.
Farkı buluruz.
Farkı buluruz.
Tırtıl.
Buldunuz mu Dedektif Reptır neredeymiş?
Ama bir saniye korkuluk, bulacağız.
Bir.
Efendim?
Bir saniye geçti, bulduk mu?
Aa, böyle olmaz korkuluk. Biraz sabırlı olmalısın.
Seni çok iyi anlıyorum Korkuluk. Ben de hikayenin sonunu sabırla bekliyorum. İnan bana çok zor.
Hangi hikayenin?
Kaybolan dondurmanın sırrı. Sonunu biliyor musun? Biliyorsan bana anlat lütfen.
Pisiz. Şimdi sırası mı bunun?
Tamam özür dilerim. Sabırla bekliyorum. Hem ne demişler? Sabrın sonu selamidir.
Hı? Selami kim?
Bir arkadaşım çok sabırlı biri.
Ay pisiz. O sözün doğrusu öyle değil. Sabrın sonu selamettir. Yani eğer sabırlı olursak bizim için iyi olana ulaşırız anlamında.
Olabilir. Hadi biz tırtılı bulalım.
Evet, bulalım. Korkuluk, son zamanlarda tırtılda bir değişiklik fark ettin mi?
Aa, değişiklik mi? Düşüneyim. Evet. Kaybolmadan önce bir anda şişmanlamaya başladı.
Aa, yemeği seviyor demek ki. Aynı ben.
Hayır. Daha önce hiç öyle bir anda şişmanladığını görmedim.
<laughs> İşte bu bir ipucu. Harika!
Peki, başka değişiklik fark ettin mi?
Düşüneyim. Aa, evet. Son zamanlarda bir dal gibi dimdik duruyordu. Hareketsizdi.
İşte bu da ikinci ipucu. Pisis, çok iyi gidiyoruz.
Harika gidiyoruz. Evet. Peki birisine sordunuz mu? Birisi onu bir yerlerde görmüş olabilir mi?
Hayır, sormadım. Tırtıl kaybolunca çok telaşlandım ve hemen size geldim. Aa, bir dakika.
Ne?
Ha, kaplumbağa.
Aha! Kaplumbağa mı? Ne kaplumbağası? Hangi kaplumbağa? Kaplumbağanın konuyla ne alakası var?
Kaplumbağa sanki bana bir şeyler anlatmaya çalışıyor gibiydi.
Aha. Tamam. O zaman kaplumbağayla tanışmanın zamanı geldi.
Kaplumbağa! O bir bilge!
Evet, evet o benim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok kitap okur, çok araştırır, pek çok konuda bilgisi vardır.
<laughs> Evet, bu da benim. <laughs> Çok kitap okurum tabii. <laughs>
Ve belki de korkuluğun kaybolan tırtılının nerede olduğunu biliyor olabilir.
Tırtıl mı? <laughs> Biliyorum tabii ki.
Ha?
Gerçekten mi?
Sen mi? Nerede tırtıl?
İşte bakın orada.
Aa!
Sıkı sıkı.
Ne kadar güzel.
İyi ama bu tırtıl değil ki. Reptır, doğru kaplumbağaya geldiğimize emin miyiz?
Evet Pisis, evet. Şimdi her şey çözüldü. Tırtıl koza örmüş. O bir kelebek olacak.
Ya tırtıllar kelebeğe dönüşmeden önce iyice şişmanlarlar.
Aa!
Dal gibi dimdik olurlar. Daha sonra da koza örerler. Ardından da kozadan bir kelebek olarak çıkarlar.
Muhteşem. <laughs> Biliyor musun Bilge Kaplumbağa? Korkuluk tırtılını kaybettiği için çok üzüldü. Endişelendi ve ne yapacağını bilemedi.
Ya!
Tırtılım, tırtılım. Burada mı? Şurada mı? Nerede, nerede, nerede? Tırtılım, tırtılım. Tırtıl, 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 tırtıl. Canım dostum da o benim. Kartal, kartal kalkar, dal sarkar, tırtıl sürünür. Ne yapar? Nerede? Tırtıl nerede? Hiçbir yerde yok. Tırtılım yok. Tırtılım kayıp. Tırtılım.
Aa!
Ben aslında ona anlatmaya çalıştım. Ama o kadar acele ediyordu ki beni dinlemedi bile.
Hı hı, tahmin ederim. O zaman ona bir de biz söyleyelim Bilge Kaplumbağa. Çok teşekkür ederiz.
Yani arkadaşım tırtıl bir kelebek mi olacakmış? Bu çok güzel bir haber.
Evet Korkuluk, evet. Tırtıl kozasından çok güzel bir kelebek olarak çıkacak.
Tamam, çıkartalım hadi o zaman. Ha? Nerede? Nerede?
Hı hı, beklemelisin.
Beklemek mi?
Evet Korkuluk, her şeyin bir zamanı vardır. Sabretmelisin. Zamanı gelince tırtıl kozasından mükemmel bir kelebek olarak çıkacak.
Ama çok zor bir şey bu beklemek.
Hı?
Dostun tırtılı düşün.
Aa.
Tırtılımı.
Güzel bir kelebek olacağını düşün.
Kelebek olacak.
Kozasından çıkacak, kanatlarını açacak, omzuna konacak, burnuna konacak.
Çıkacak. Açacak. Omzuma. Burnuma. Ay. Haklısınız. Bekleyeceğim ve sabredeceğim. Sonunda sevgili dostuma kavuşacağım. Çok teşekkür ederim size. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben şimdi tırtılımın yanına gidiyorum. Tırtılımın yanına gidiyorum. <laughs> Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. <laughs>
<laughs> Böylece bu olayı da çözdük.
Dur Reptır.
<laughs>
Bu bölüm böyle bitemez.
Neymiş?
Sabahtan beri dondurmanın sonunu merak ediyorum.
Aa, evet çok haklısın. Çok özür dilerim Pisis. Gerçekten çok iyi sabrettin.
Evet evet çok sabrettim. Hadi hadi anlat. Ne olmuş dondurmalara, ne olmuş?
Tamam dinle. Dedektif buzlukta bir gariplik olduğunu fark etmiş. Ve hemen buzluğun fişini kontrol etmiş.
Evet.
Aha! Bir de ne görsün?
Ne diyorsun?
Fiş takılı değilmiş Pisis. Yani buzluk sabaha kadar çalışmamış ve bütün dondurmalar eriyip buzluğun altına akmış.
Aa, çok üzüldüm dondurmalara. Yani şimdi kimse dondurma yememiş mi?
Hayır, yiyememiş.
<laughs> Ne yani? Şimdi bu hikayede bir kedi yok mu? Ve bu kedi bütün dondurmaları yememiş mi? <laughs>
<laughs> Hayır Pisis, yememiş. <laughs> Şarkı. İstiyordum hemen olsun, her şey her şey hemen olsun. Ama sabretmeliyim ki dostum bir kelebek olsun. Sabredersem sonunda gerçek olur hayalim. Zor gelse de bu bana çaba göstermeliyim. Çaba göstermeliyim. Çaba göstermeliyim.
Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Raptor, Raptor, Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, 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 Dedektif Raptor, Dedektif Raptor.